Herkese yepyeni bir videodan selam canlar. Bugün günlerden çarşamba ve ben hazırlandım. Şimdi birazdan evden çıkacağım. Dün saçlarımı biliyorsunuz ki örmüştüm. Yani vlog izleyenler görmüştür. Böyle oldu. Bence gayet iyi. Sadece düşünüyorum acaba önüne biraz hacim versem mi Dyson'la? Ama olabilir, evet. Onu belki yapabilirim. Şimdi hemen çantamı ayarlayayım. Aynen. Rujumu koyacağım. Cüzdan, gözlük. Çantamı da hemen göstereyim. Bu arada bu sabah bir kargom geldi. Aslında Trendyol alışverişini dün gösterdim ama hepsi o değildi. Bir kısmı da bugün geldi. Bu hırkam da oradan ve bayıldım hırkaya. Şu güzelliğe bakın, gerçekten çok beğendim. Bir de şu çantamı takacağım. Şöyle. Güzel oldu bence. Ama bu arada nereye gittiğimi söylemedim. Bugün Güldane'nin doğum günü. O yüzden birlikte kız kıza kahvaltıya gideceğiz. Bunlar da ayakkabılarım. Bunları giyeceğim ama araba kullanacağım için bunları sonra giyeceğim yani. Şimdi önce bir spor ayakkabısı giyeceğim ama deneyebilirim aslında. Bir deneyeyim bakayım. Ona göre karar vereyim. Ama yani topuklu iyi olur bu kombine. Çünkü bu kombine spor ayakkabısı gitmez. Şık bir bot gider giydiğim parçalarla. O yüzden çizme. Bakın böyle. Zaten sadece böyle topuğu bir de önü gözüküyor. Bence gayet iyi. Bilmiyorum, beni boydan görüyor musunuz? Şu şekilde oldum.
Evet, güzel. Kemer de mi taksaydım? Yok ya, burası zaten şeyli. İlk durağımız Semanur bacım ve geldi. Şu an onun evinin oradayım. Açılmıyor mu? Öyle mi?
Evet.
Bir şey olmaz. Hadi gel de gidelim. Kendime hala bir tripod alamadım bu arada. Şimdi Güldane'yi alacağız. Sonra güzel bir kahvaltı yapmaya gideceğiz.
Beni görüyorlar mı?
Herhalde görüyorlar. <laughs> Yüksek büyük açıyı açtım ya.
Alo.
Güldane'yi almadan onların oradaki Action'a gitmemiz lazım. Ha sen mum buldum dedin evde.
He, buldum.
Muffin almamız lazım o zaman tek. Billah. Çünkü pasta saçma olur. Zaten dışarı kahvaltıya gidiyoruz. Pastayı ne yapacağız elimizde?
Al arabada parfüm getir.
Muffin'e şey yaparız. Mum takarız. Arabaya bu arada parfüm getirdi biliyor musunuz? <laughs> Eğer unuttuğumuz bir gün olursa sıkarız diye. Ay bu bacılarım niye böyle ya? Çok komikler gerçekten. <laughs> Öyle canlar. Alalım Güldane'yi son zaten. Açarız.
Bilemez o beni. Biraz yavaş olsun, sevişip öptüğüm dizine dursun. Yerime artık ne bulursa koysun. Yüreği yiyorsa hadi rahat olsun.
Arkadaşlar biz şimdi park ettik. Schloss. Kız buranın adı neydi? Neyse. <laughs> Geldik şimdi.
Ay ben dondum, önce ceketimi giyeyim, bekle bir.
Hediyelerimiz. Tamam.
Ne?
Size evet yok kafenin adını biliyorum da Schloss şey olduğunu bilmiyorum.
Schloss.
Doğum günü kızını göstereyim size.
Ben de bir ara diyorum.
Aç kız. <laughs> Doğum günü kızına bakın hele. Rotkäppchen gibi giyinmiş. Çok şeker. <laughs> Öyle gideceğiz, kahvaltımızı yapacağız inşallah.
Bir bluzumu kapatsana aşkım. Tamam. Rügüllerimi.
Hı. <laughs> Tamam hadi şarkı aç şarkı.
Hadi.
Arkadaşlar rüzgardan yanmıyor. İyi ki vardın.
İyi ki hep yanımda oldun. İyi ki yanmıyor. İyi ki hayatımda oldun. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, hayatımda oldun. Üfle.
Evet.
Tam inmesini bekliyorum. Abla iniyor mu?
Bu arabadan inmeyi lütfeder misiniz doğum günü kızı? Bacım buraya koyma. İyi ki doğdun bacım. İyi ki bizim bacım.
Hiçbir şey görmüyorum bu arada.
Canım bacım. Ağzım adam gel.
Dur ben de bekle bir. Ya şey yapacaktım.
Bacım ne yapıyorsun? Bacım lass das lieber ya.
<laughs>
<laughs> Doğum günü baby'miz. Frische 24. Junge 24. Tamam hadi eşyalarını al oradan ya da sonra mı alacaksın? Tamam hediye. Önce sen hediyeni ver sonra ben vereyim.
Ben öyle. Orada yapacağım.
Durun bir ama orada nasıl taşıyacağız?
İyi ki doğdun. Bir daha şarkı söyleyeyim. Bacım benim iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Evet.
Hiç beklemiyordun değil mi bunu?
Seveceğin bir şey.
Güneş çok güzel vuruyor.
Nasıl açılıyor bu?
Yırtma tüm.
Bozuk paket dediğim bu mu?
Can sonra ben sana da göstereceğim. Açsana.
Şunu aç.
He bozuk paket salak.
<laughs> Tam yırtılsın orası, bir şey olmaz.
Burger.
Burger.
Dur ver ben.
<laughs> Ya da tuttu. Heyecanlandı kızımız.
Ha bu mu bozuk?
Ay ben de çok hayır.
Ya sen misin?
Tamam anlayacağım şimdi.
Ha.
Yeter artık gerçekten yeter.
Hepsine ha de Ha, ışığı mı çalışmıyor?
Tam ver onu bana. Evet.
Ich will das nicht.
Ya salak.
Ay çok güzel.
<laughs> Şimdi salak dedim demiş.
Semanur'un hediyesi.
Ay çok güzel.
Bak bende de var.
Bak şu an kombinime tam uyuyor,
Evet.
Bak bende de var.
takacağım.
Tam diyecektim takma diye ama neyse dedim şimdi.
Evet.
Taksın çıkartak.
Karım.
Yo üstüne tak, ne olacak? Ne taktın ki? Egal, einfach doppelt tak.
Ay, güzel aşkım.
İş güzel günler.
Güle güle kullan bacım.
Ama ışığı çalışmıyor.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz güzel paket etmeyi
Biliyordum onu.
Şu pakete bir bakar mısın?
Kolonela.
ama Verteidigung bir şey söyleyeceğim.
Oh my god.
Bak annem var, gösterme o tarafa. <laughs> Niye biliyorum, bak açılmış ama şu an ben böyle paketlememişim. Yere düştü ya, kaymış herhalde. <laughs> Transparan şey vardı, folyo vardı ama Zeyd onu almış kaybetmiş, mecbur kullandım
Kesin çok iyi paketledi sanki.
Tamam hadi uyuyor.
abi. Yok be evde ne yapayım?
Açayım. Önce bunu mu?
Tamam Rümeysa Allah razı olsun. Düşünüp yapmışsın.
Git yoksa
Tamam sus.
paketlemesen de olurdu bak. Bacım. Tamam. Tamam bana ver istiyorsan arabamı çökerteyim.
Ben biraz yakından çekeceğim bunu.
Aa, bileklik mi?
Bileklik.
Çok güzel.
Dur şunu şöyle. Heh.
Heh.
Tam senlik diye düşündüm.
Evet, çok güzel.
Çok tatlı.
Beğendin mi? Tamam dur öbür hediyemi de vereyim.
Ha.
Bu hediyeyi şimdi aslında başka bir şey alacaktım. Ya daha doğrusu bunun yanına bir hani bir elbise alayım demiştim önce.
Hı.
Ama sonra şimdi emin olamadım olacak mı olmayacak mı. Deswegen habe ich für deine Wohnung was gekauft, aber du wirst es lieben.
Bir twice.
Nein.
Biz yaptık muffin.
Tabii biz yaptık muffin işi.
Aa, tamam.
Hätte mal bir tane
Ya,
Ja.
Ama bence çok beğeneceğim bir şey benim düşüncem.
Ay nasıl açacağım? Ben şimdi evi böyle bir tık değiştirmek istiyorum ama dekorlarla falan, o yüzden ona uygun bir şey aldım.
Anahtar yok mu orada? Aferin.
bu ne? Bir sürü bir şey var.
Bir tane bir şey de mübarek nasıl paketlemiştim.
Evet.
Vazo.
Açayım. Ha.
Wow.
Wow.
Aha tam uydu.
Tam sen siyah istiyordun ya, değiştirdin evi.
Tamam Evet. Çünkü tam böyle dekorlar almış, o yüzden dedim
Onun için aldı işte.
Evet, çok
Bakayım.
vazo alayım.
güzel.
Oha çok güzel.
Evet, çok güzel.
Hani bu öbürü en azından kendisine takacağı bir şey. Bu da evine koysun yani hediye. Değil mi?
Ben düşündüm.
Tabii düşünmüşsün bacım. Daha ne olsun.
Güle güle kullan.
Çok güzel, çok beğendim hepsini.
Güle güle kullan bacım.
<laughs> Gerçekten yapacak.
Oy, güzel günlerde kullan aşkım. İyi ki doğdun.
Dondum, ceketimi giymek istiyorum.
İyi ki varsın.
Ablacığım üşütmüyorsan.
İyi ki, iyi ki, iyi ki, iyi ki, iyi ki, iyi ki benim bacılarımsınız.
Aa, şu anahtar senin mi?
Hı?
İstemem, alacak mısın?
Yok yok. Arabada dur. Kapatayım mı kurz?
Evet, Parkschein'ımızı da yazdık. Şimdi ilerliyoruz.
Aa, burada da çekim.
Ha, burada mı çekmiştim?
Buradan çekildi.
Evet, ben çekiyorum. Düğününde mi, kınada mı?
Buradaydı işte. Düğünde. Sonunda o şeyin adı.
Bir tane ve ben topuk topuk.
Kızlar kapı o kadar dolmuş ki düştüm gidemiyorum.
<laughs> Şu an burası tepede olduğu için gerçekten bayağı rüzgarlı bu arada. Şaka maka bir yana gerçekten öyle. <laughs> Size manzaranın güzelliğini göstereyim. Burayı bir ara çıkmıştık. Yazında herhalde. Ama o zaman bayağı bir yürümüştük. Şöyle bir yana şu an görüyorsunuz manzara. Bu da gideceğimiz kafe. Aynen kahvaltı yapacağız da saat 12'ye geldi, biz daha kahvaltıya geldik.
Manzara da ben.
Aynen. <laughs> Doğum günü kızı. Girelim mi?
Burada deyince kamera çevirdi kamera. Bunlar da benim manzaram diyecek sandım. Ben olsam derdim ama demedim.
<laughs> O an onu düşüneceğim. Şu an derdim şöyle güzel çıktım.
Acayip üşüyorum, buz gibi oldu.
Evet. Tamam hadi gidelim.
Ama çok güzel gerçekten görüntü.
Evet.
İçerisini görün siz aynı. Hadi burada el ele tutuşup fotoğraf çekinelim.
Evet, içerisini biliyorum. Ben de hiç bir şey yiyip içmedim. Bir kere geldiğimizde kapalıydı, dışarıdan baktım.
Düşünsenize yine kapalı.
Yok kız, açık da.
Sen bir kere şeye gittin ya Gmünden'e.
Yer varsa. Gmunden.
Orada dedin ya saat 8'de kapanıyor. Kahvaltı bitse burada öyle.
Ha, ay bir tanesi gerçekten öyleydi. Shocking.
Düşünsene burası da öyle. Acayip komik olur ama.
Maalesef kahvaltı saatini kaçırdık arkadaşlar. O yüzden böyle yiyoruz. Yine tabii tost kahvaltılık.
Koydukları Nutella'ya bak.
Aynen.
Azıcık.
<laughs> Maşallah. Ne kadar da bereketli bir ekmek.
Maşallah inşallah.
Şu pesto sosu, kahve. Bir taneyle aynısını söyledik.
Benimki en güzeli bence.
Aynen. Seninki güzel duruyor. Şöyle bir mekandayız bu arada. Şöyle size biraz çekeyim. Camları o kadar güzel ki. Gerçekten. Harika. Ne oldu?
<laughs> TikTok'ta bir kız aklıma geldi. Söyleme cehenneme. <laughs> Bunlar beni dışlıyor arkadaşlar.
Seni de çekeceğiz hadi merak etme. Doğum günü kızını bir çekelim.
Bunlar çekiniyor, beni dışlıyor. Ben eve gidiyorum. Ağlayacağım. Ben de onları dışlayacağım. Ben hastayım. Sırf şunun doğum günüsü diye geldim.
Şu da ajitasyon yapmaz.
<laughs> Gerçekten hastayım.
Bacım çok güzel çıktı resmi.
Bakın duyuyor musunuz? Hiç bana güzelsin, hoşsun diyor. Hep kendileri güzel, hep kendileri güzel.
Hayır, sen dünya güzelsin.
Arkadan bu arada manzaram güzel ama arkası sen değil.
Çok güzel.
X, X.
Resimlerin mi? Çünkü ben çektim.
Şuna bak.
Tam teşekkür et o zaman.
Teşekkür ederim.
Aa, burayı kesmen lazım.
Ay yine
Çilike çilike. Dur, diline dolamış bir lafı. Tamam hadi seni çekelim.
gideyim de manzaramı çekeyim. Benim manzaram onlar değil. Demin öyle iltifat ettim de vazgeçtim. Bulutlara bakın, çok güzel. Burada su var.
Demek ki ben YouTuber olsam saçma sapan şeyi anlatacağım. Burada ağaç var. Taşlar var işte. Dede, nine.
Evet, burada da manzara.
Gördüğünüz gibi.
Burada da manzara. Biz en güzel manzara biziz.
Manzara.
Baksana. Çekmiyor bizi.
<laughs> Aa, manzara çok güzel.
En güzel manzara.
Burada da iki kafa var ama.
Tamam hadi hadi sıra sende.
<laughs> Ne istiyor?
Shooting. Senin resmini çekeceğiz.
Yo, ben hatıra kalsın diye ben çekiyorum.
Üçümüz çekilelim, biri çeksin bizi.
Aa. Bakın arkadaşlar, ben hala aynı yerdeyim ve bunlar hala fotoğraf çekiliyor.
Hey hey, yeme bizi. Daha yeni bir sürü resim çektirdi. Demiyor da.
<laughs>
Dur. Böyle iyi mi sanki?
Yani yine de hala buradayız. <laughs>
Dur.
Güzel bacıma bir bakın.
Biraz.
Nazar yapmayın, göz yapmayın. Puh maşallah. Tu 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 tu. Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın aşk çiçeği.
Bu değil mi bulutlar?
<laughs> Hala manzaramız çok güzel.
Aa evet, çok güzel. Ha bu işte aradığım yer.
Bakın.
Ya Rabbi. Çok güzel. Ya Rabbi şükür. Gidebiliriz. Hadi gidelim. Çok güzel çıkmış.
Tiplerine bakın şuna, uzaylı gözlükleriyle, oh my god.
Çekelim gibi de hastalanmıyorum. Daha yeni iyileştim. Daha yeni iyileştim.
Ben hala hastayım.
Şimdi kahvaltımızı yaptık. Resim seansımızı yaptık.
Uy. <laughs>
Uzaylı gözlüğü laf etti bak. Şimdi ne yapıyorsun? Bilmiyorum orayı.
Harbi ne yapıyor?
Akif diyecek bunu kim make-up yaptı?
Nefesin olmazsa. Nefesin olmazsan biterim, nefesin olmazsan biterim, nefesin olmazsan, nefesin olmazsan. Yak beni ömrüne durma bir dakika. Yeter. Dur deseler dinlemem, daha bilirim benim sebebim konu aşk değil. O geçici sen nefesin olmazsan biterim. Nefesin olmazsan biterim, nefesin.
Evet canlar, biz tekrardan eve geldik. Çocukları kreşten aldık çünkü kreş saatleri gelmişti. Onları aldık, eve geldik. Şimdi hemen yemek yapacağız. Ay nerede kız? Burada, buradalar. Bugün menümüzde mercimek çorbası, karnıyarık, pilav ve havuç tarator var. Şimdi hemen hazırlamaya başlayacağız da önce saçlarımı hemen toplayayım çünkü açık saçla yemek yapamam. Öyle ama güzeldi yani, gezdik, kahvaltımızı yaptık. Güzel güzel resimler <laughs> çekildik. Keyifliydi yani.
Ve karnıyarığımız fırına gidiyor.
<laughs>
Tüm bacıların eli değsin. Aç bakayım. Açık mı? <laughs> He anneciğim. Tamam. Şimdi bu pişsin. Şurada pilavımız. Hiç açmadık bu arada. Bu da
Bacım kamerayı sildin mi?
Ay, kirli. Karnıyarık da hazır. Şöyle. Pilav burada. Bir de mercimek çorbası. O da burada arkadaşlar. Şimdi servis edeceğiz. Ne oldu? Ha tamam. Bir de meze yaptık ama bunu Cihat'a ayırdık. Çünkü bizimkiler içeride. O biraz geç gelecekmiş. O yüzden biz yiyeceğiz.
Annem. Ay döküldü mü?
Mis gibi.
Olsun olsun. Ay Ensar niye böyle pingirdi ya?
Hadi afiyet olsun bacılar. Ay ben de dökeceğim ondan. Akif de burada.
Benimki azıcık az geldi.
Cihat bu arada yok arkadaşlar. Cihat sona geliyor. Sefa hiç yok. O da okulda.
Bunu mu?
Yani tüm hafta yok. O yüzden bacılarım şu anlık kocasız. <laughs> Afiyet olsun. Arkadaşlar kızlar evde. Yemeğimizi falan yedik. Ben hemen bir markete gittim. Birkaç eksik var, tatlı yapacağız. O yüzden gitmişken Güldane'ye çiçek aldım çünkü bugün unuttum resmen almayı. O yüzden şimdi aldım. Alışverişimi yaptım ve çıkıyorum eve. Çok güzel kokuyor. Dün görümceme de bu papatyalardan almıştım.
Aa, nasıl?
Dur bakayım, tam yeter.
Aa! Aa, makyajımı bozuyorsun kocam.
Korku.
Arkadaşlar biz şimdi video çektik ama
Maalesef netlemiyor.
olsun yine de atarız ya.
Yok ya, çok bulanık. Bir de 4 dakika kalınca.
Bakın siz ne kadar düşünüyoruz, gözünüz bulanmasın.
Ne diyorduk ki?
İşte Kaiserschmarrn.
Yemek yedik, tatlı yiyeceğiz. Kaiserschmarrn aynen. Thermomix'e yaptık, onu yiyeceğiz. Bekliyoruz yani. Makineye durmuştu, onu boşaltacaktım güya.
Aynen.
Sonra yıkanmadığını gördüm.
Yıkamamış.
<laughs> Tekrar çalıştırdım şansıma. Yapacak bir şey yok. Var makyajımı da çıkardım. Rahatladım. O kız yapmamış.
Öyle hani konuşacaktın?
Aa şey diyorduk ya, daha yeni yanağımız nasıl ısırdı diye.
Ha.
O videoyu eklemiş olacağım buraya bu arada. Yanağımı kızardı.
Bir de şey vardı. Kahvaltı.
Aynen. Biz de bütün konuştuğumuz konulara sıra sıra değinmemiz maşallah.
Aynen. Zehir gibiyiz mübarek.
Geçen Semanur ile kahvaltıya gitmiştik. Orada biri şey yazmıştı. Daha yeni kızlara söyledim. Güldane'nin ellerine sağlık diye sanmış ki herhalde ya onlardayız ya da seni Güldane sanıyormuş. Bilmiyorum.
Aynen olabilir.
İkisinden biri. Ya da ismimizi karıştırdı aynı annem gibi.
Olabilir. Aynen anne.
<laughs> Sen onu anlat.
Narin abla. Doğum günümü kutlayacak da gitmiş Semanur'a yazmış doğum günü kutlu olsun diye.
Bir de diyor Semanur'a.
Rümeysa'mın güzel güzel bacısı.
Güzel bacısı yazmış. İyi ki Rümeysa'nın bacısısın yazmış.
Bir de evet. Bir de diyor ki bu mesajı şeye ilet Gülden.
Bir de yazıyor ki aman ne kafamızı karıştırıyorsunuz yavrum, bunu Rümeysa'ya Güldane'ye ilet.
Çok iyi gerçekten.
Acayip komikti gerçekten.
Ay bunun ortası da azıcık bir şey yapsana.
Evet, bunlar da benim çiçeklerim.
Evet, kapatsa mıydı kapağını?
Bana çiçek almayı unutmuşlar. O yüzden Rümeysa aşağıya gitti, o da onları da almış.
Evet. Aynen.
Papatya en sevdiğim. Lütfen.
Senin gibi papatya.
Papatya falan. <laughs>
Ben de buradayım, farkında mısınız?
Evet, konuş, ver ben sesini çekeyim.
Abi seni papatyasın.
Hayır beni çekme, oturuyorsun salak.
Sen de papatyasın.
Çektim ha.
Ben gülüm, gülü seven dikene katlanır.
He. Ne oldu Ensar?
Bang bang bang.
Tamam ver, ben etraf çekeyim. Anne.
Kaiserschmarrnımızı göster.
Evet, Kaiserschmarrn'ımızı
Al ye diyor bana lan.
Ay çok güzel kokuyor bu arada.
gösteriyorum böyle. Evet ve bak katılaşmaya başladı
Oturma.
Yavaş yavaş, evet kenarı katılaştı.
kenarlarından. Evet. Güzel olacak inşallah.
İnşallah maşallah hocam.
Bunlar da daha Cihat gelmedi, o yüzden o yiyecek.
Evet, aşağıda karnıyarık var.
Onun için duruyor.
Gelirse yer.
Aynen.
Biraz uzaklaş.
Yoldaymış zaten.
<laughs> Sema onun hareketlerini bir gör.
Evet, bir az önce ki açın videoyu ben konuşacağım diyor. Sesi çıkmadı.
Ve susuyor.
Sesi çıkmadı.
Bak.
Bak, afiyet olsun.
Nutella ile yiyeceğiz.
Warte, ich weiß, ich weiß. Şey yapalım. Şu kenarlarını üstüne Nutella altına.
Anam akıttılar hep.
Buna vermedik ya o yüzden. Olsun olsun, biz hep böyle yapıyoruz.
Aynen. Önemli olan lezzetin güzel olması.
Arkadaşlar ben hiçbir şey beceremiyorum. Siz bakmayın, 5 dakika size gösteriyoruz. Cool cool. Acayip az Kaiserschmarrn biliyor musunuz? Size çok yapın dedim.
Aa, siz yaptınız. Ancak şeydeki de acayip az, porsiyona göre büyük az ama insan
Sen de sevmezsin.
Arkadaşlar bunlar yine beni dışlıyor. <laughs> Artık siz bana ne yaparsınız seçim video çekeceğim.
Nutella varken Apfelmus mu yersin?
Kaiserschmarrnımız hazır.
Sana ne?
Kaiserschmarrn'ı vanilyalı dondurmayla süsleyeceğiz. Nutella, kokos.
Evet.
Yine benim aklıma geldi.
Ama bir tanesini sade yapacağım, kocam yemez.
O boş mu yiyor?
Evet.
Tamam, o da şu kadar boş.
Hayır, Nutellalı yiyor. Nutellalı yiyor.
Onu şu kadarcık başı yapar.
Tamam ama az.
Şimdi kokoslu sevmez. Biz mesela kokos dökersek.
Tamam o zaman ona küçük bir
Ben de kokos dökmeyeceğim.
Echt?
tane ayıralım.
Ben ne istiyorum biliyor musun? Nutella, çilek, bir de vanilya.
Ich will auch
Çilek yok, Himbeere.
Tamam muz.
Lotus. Lotus Creme de.
Anam.
Ah, şükür kocası geldi
<gasps> Ah.
Was ist das?
arkadaşlar. Aynen.
Keşke video buraya eklesek.
Ona gelsin.
Aa.
Aa,
Yok yok annem, baba yok.
baba okulda.
Korktun mu? Semanur geldi. Ben ağlayacağım. Yok.
Senin baban da içeride.
Tek ağzını haldesin.
Benim babam geldi.
Yok yok baba işte annem o gelmiyor.
Cihat geldi Cihat.
Yemeği ısıtalım da Cihat'a.
Cihat gelmiş. Git Cihat'a sarıl.
Hadi yemeği ısıtalım Cihat'a yesin.
Tamam benim bu kadar kameramanlık yeter. Hadi bay.
Kaiserschmarrnımız hazır. Bakın. Çok lezzetli oldu.
Bizimkinin üstüne dondurma koymayacağız mı?
Evet, erkeklere ekstra koyduk.
Ha iyi.
Bizimkinin üstüne dondurma koyacağız. Bu Cihat'tan Akif'e, bu da kızlarla bana işte. Çok harika gözüküyor. Kızlar gitti arkadaşlar. Zeyt Mirza da uyudu. Makinem çok şükür durdu. Önce çünkü çalıştırmıştım, yıkamamıştı. Tekrar çalıştırdım. O yüzden bulaşıklarım kaldı. Şimdi yorgun olsam da hemen bu makineyi boşaltacağım ve buradaki kirlileri yerleştireceğim. Kaiserschmarrn yedik ya en son, o kadar bulaşık çıktı ki yine. Neyse. Bayağı lezzetliydi <laughs> bu arada. Şimdi hemen bunları toparlayacağım. Ondan sonra videomu editleyeceğim. Aslında çok da yorgunum ama işlerimi halletmem gerekiyor. Yani hadi bana kolay gelsin o zaman. Makineyi boşalttım, doldurdum ve resmen tekrar çalıştırdım. Yani yine tıka basa doldu. Ve bu sığmadı. Hatta bunu elle yıkadım borcamımı. Şu an bitti. Çamaşırımı da serdim. Sadece yemeklerden bir kase şöyle mercimek çorbası kaldı. Bir de birazcık pirinç pilavı kaldı. Bunu da şimdi buzdolabına kaldıracağım. Bunun üzerinde kapatacağım. Zeyd yarın okuldan sonra gelirse öğlen ona yediririm. Yemeği hazır olur.
Kurban olurum. Bugün Cihat'a koydun ya yemek.
Aha.
Cihat da böyle batırıp batırıp yedi.
Değil mi? Çok tatlı.
Çok tatlıydı maşallah.
Evet. Bunu yarın yer. Çünkü çorbayı pilavı çok seviyor. Ona kaldırdım. Benim de işim bitti. Aşkım.
Hayırlı olsun.
<laughs> Allah.
Vatan millete hayırlı olsun.
Yorulduk ya. Bugün iyi gezdik biz de kızlarla.
Ay.
Güzeldi.
İyi eğlendiniz.
Kaiserschmarrn nasıldı?
Güzeldi valla, çok güzel olmuş.
Evet.
8'de yumurta kırmışsınız başta.
<laughs> Vallahi 8 tane yumurta kırmışlar resmen.
Vallahi de. Oha.
Thermomix tarifi ya 8 tane göstermiş.
Hı hı.
Öyle. Neyse, videoyu artık sonlandıracağım ben. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir vlogumuz.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol bol beğeniye tıklayın.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.